Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün soframda sizler için çok güzel farklı bir lahana sarması var. Yöresel, Eskişehir Sivrihisar'a ait göce dolması denilir. Daha, daha önce sizlere göceyi tanıtmıştım biliyorsunuz. Ee, düğü köftesi yaparken ununu ayırmıştık göcenin. Ee, düğüsünü çıkarmıştık, yani düğü deniyor o e, ununa. Ondan e, düğü köftesi yapmıştık minik minik. Şimdi kalanıyla da bu e, kırılmış buğday diyebiliriz. Buna da lahana sarması yapacağız. Ee, yine size daha önce lahana nasıl haşlanır en kolay onu da göstermiştim ama şu kafasını kesmeyi göstermeyi unutmuşum. Dalgınlıkla kesivermişim. Şimdi bu videoda sizlere tekrar onu da kısaca bir e, göstermek istedim. Şöyle lahananın kafasını hemen üstündeki kötü yapraklarını aldıktan sonra bir kare yapıyoruz ve kolayca çıkabiliyor bu şekilde. Şöyle oyarsanız, yani içe doğru ortaya doğru bastırarak bıçağı kolaylıkla çıkıyor. Daha sonrasında yıkıyoruz ve e, su dolu kaynattığımız tencereye alıyoruz lahanayı. Kestiğimiz kısmı alta gelecek şekilde sıcak suyun içerisine genişçe bir tencereye lahanamızı bırakalım. Üzerine arzu ederseniz şöyle biraz tuz suya ekleyebilirsiniz. Bir, bir buçuk çay kaşığı kadar, hem lahana da çekmiş olur bu tuzu ve daha lezzetli olur. Kapağını kapatacağız. Arada bir açacağız kapağını ve bu yapraklarını ayıracağız kenarıya. Dediğim gibi arada kapağını açıp lahanaları şöyle yapraklarından görüyorsunuz ne kadar kolay çıkıyor. Alıyoruz. Zaten bu en üstteki yaprakları tencerenin dibine sereceğiz. Birkaç yaprak aldıktan sonra baktınız şimdi böyle gelmiyor ya, biraz daha bırakıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp bir iki dakika daha bu şekilde haşlamaya devam ediyoruz. Evet, lahanalarımızı haşladık. Süzülmesi için bıraktık bir kenarıya. Diğer tarafta iç harcını hazırlayalım şimdi. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağı tavamıza koyuyoruz, tenceremize.
üç tane küçük boy soğanı küçük küçük doğradık. Onu ekleyelim. iki diş sarımsak. Onu da ekleyip şöyle güzelce bir kavuralım. Hafif. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra, kızarmaya başladıktan sonra artık salçaları ilave edebiliriz. Sadece bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı şöyle dolu dolu da domates salçası ekleyelim. Onları da soğanlarla beraber hafif kavuralım şöyle sadece bir dakika kadar. Ardından üzerine düğüyü ekleyelim. Ve bir su bardağı iki yüz mililitre ılık su ekleyelim. Bu aşamada artık ocağı kısalım. Tamamen kısın. Kısık ateşte hafiften şöyle suyunu çekinceye kadar pişireceğiz, kabarıncaya kadar. Sanırım az bir su daha alacak. Şöyle yarım çay bardağı daha koyalım. Toplamda yani üç yüz mililitre su eklemiş olduk. Şimdi içine baharatlarımızı ekleyelim. İlk öncelikle tuzumuzu ekleyelim. Yaklaşık iki çay kaşığı tuz var burada. Ardından karabiber, kırmızı toz biber, çok az pul biber, pul, e, toz biber de bir, bir buçuk çay kaşığı koyabilirsiniz. Hemen yarım çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı da reyhan veya fesleğen kurusu kullanabilirsiniz. Hepsini bir karıştıralım. Ondan sonra kapağını kapatıp demlenmeye bırakalım. Ocağın altına eğer elektrikli kullanırsanız bire getirdim. Bir de sadece e, bu şekilde demlenecek, suyunu çekecek o kadar. Dediğim gibi kapağını kapatıp demlenmeye bırakalım. Evet, bayağı çekmiş. Artık başka bir kaba alıp ya da bir kenarda bırakıp soğutalım. Soğuduktan sonra kıyma ekleyeceğiz. Kıyma eklemek istemezseniz, etsiz yapmak isterseniz bu şekilde artık sarabilirsiniz biraz ılıdıktan sonra. İç harcım soğudu. Artık kıymasını dediğim gibi ekleyebilirim. yüz elli iki yüz gram kadar kıymayı içerisine ekleyip güzelce karıştıracağım. Evet, iç harcımız şimdi tamamen hazır. Artık sarabiliriz harcı. Onu şöyle bir kenarıya aldıktan sonra Lahanaları göstereyim size. Ben onları şöyle ortalarına ayırdım. Ortasındaki sert olan kısımları olduğu gibi tenceremin tabanına yaydım. Şimdi lahanalarımızı muska şeklinde saracağız. Küçük muskalar şeklinde. O yüzden şöyle ince ince şerit şerit de kesebiliyoruz. Ayrıyetten bu şekilde kalmayacaklar. Şöyle şeritlere bölelim. Tabii ki çok da böyle kaldı diye şerit olacak diye kenarını kesip de bunu ziyan etmeyelim. İçine kıvırarak sarabiliriz bunları. Hepsini bu şekilde yapar hazırlarsanız tabii ki işiniz daha kolay olur. Şöyle uzun uzun ince ince şeritler yapalım. Bu çıkanları da sakın atmayın. Bunlar da sarılır. Şöyle bu tarafından başlarsınız. Orayı da içine sarıverirsiniz. Şimdi şöyle bir tanesinden başlayalım. Ben sizlere hemen göstereyim. İçerisine, ortasına biraz harcımızdan koyuyoruz. Küçük bir miktar şöyle. Şöyle kıvıra kıvıra bir ucundan başlayıp diğer tarafa doğru şu şekilde şöyle muska şeklinde sarıyoruz. Tekrar bir tane daha göstereyim. Çok düzgün olmaları yine şart değil. İlla hepsi düzgün düzgün muska olacak diye. Bunun özelliği kelem dolmasının ya da göce dolmasının küçük küçük lokmalık olması. Bu şekilde lahanamızı ziyan etmeden saralım. Yarım su bardağı et suyuna, kemik suyuna hemen bir tatlı kaşığı domates salçasını koyup şöyle eriteceğim. Üzerine dökeceğim dolmalarımın. Hatta bunun içerisine çok az da tuz ekleyelim. Üzerine dökelim. Sonradan eklemeyelim. Erisin böyle. Hemen bir çay kaşığı kadardı. Şöyle gezdirelim. Bir su bardağı yine et suyunu şöyle üzerlerine gezdirdim. Kemik suyu da diyebiliriz. Yarım çay bardağı kadar yine ayçiçek yağı veya zeytinyağı ekledikten sonra şöyle bir tabak kapatalım.
Ve tenceremizin kapağını da kapatıp pişmeye bırakalım. Önce yüksek ateşte açabilirsiniz. Daha sonra kaynamaya başlayınca altını kısın. Kısık ateşte tıkır tıkır yavaş yavaş pişsin. Göce dolması yemeğimiz ya da diğer bir ismiyle kerem dolması, kelem dolması hazır. Gördüğünüz gibi pişti. Muska muska, tek lokmalık. Yanında salata veya cacıkla çok güzel gider. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun.